Şimdiki sorumuzda bir bölü bir artı sekant artı bir bölü bir artı kosinüsü sormuş. Şimdi şu sekantın karşılığını bir bölü kosinüste yazarsak bir artı bir bölü bir bölü kosinüs. Şurada da bir şurada bir payda eşitleyelim alt tarafta. Ne oldu orası? Cos x artı bir bölü cos x oldu. Sonra bunu ters çevirdim. O zaman cos x bölü cos x artı birdir. Şimdi ben şurayı buldum galiba. Ne oldu orası? Cos x bölü cos x artı bir oldu. E yan taraftaki ifadede bir bölü cos x artı birdi. Yan yana toplarsak cos x artı bir bölü cos x artı bir yapar. Bunlar da birbirini götürür. Doğru cevabımız ne gelir arkadaşlar? Bursa gelir diyebiliriz. Şimdi bize ne demiş? Alfa, beta ve teta sıfır ile doksan arasında bu değerler birbirine eşitmiş. Sekant, şimdi sinüs alfa, bakın orada ilginçlik var aslında. Bir dikkat edince anlayacaksınız. Tanjant beta, sekant nedir? bir bölü kosinüs teta'dır. Şimdi bir bölü kosinüs, şimdi kosinüs normalde nedir arkadaşlar? Kosinüs teta mesela bu sıfır ile doksan arasında sıfır ile bir arasında bir değerdir. Yani bir nevi hani basit kesirdir mantığıyla yürüsek iki bölü üçtür, üç bölü beştir, değil mi? Siz burada ne yapıyorsunuz? Bunu takla attırıyorsunuz. Yani o zaman burası bileşik oluyor. Ama sinüs basit kesir. O zaman ne oldu? Demek ki bu eşitliğin sağlanması için alfanın direkt doksan, teta'nın da ne olması lazım? sıfır olması lazım ki bu eşitlikler sağlanabilsin. Yani bir basit kesirle bir bileşik kesir nasıl birbirine eşit olabilir? Sadece hani sinüs alfanın alfa doksan derece olduğunda sinüs bir olması lazım. O da o zaman bileşik oluyor. Burada da bir bölü kosinüsünde teta'ya sıfır verirsek bir olması lazım. E bu da ortada kalan tanjantımız var. E beta'da yani tanjantta kırk beş derecede neye eşitti? E, tanjant değeri bire eşitti. O zaman beta da kaçtır? kırk beştir. O zaman ne oldu? Alfa büyüktür, beta büyüktür, teta oldu. Alfa, beta, teta. Adana cevabı doğru cevabımızdır. Bu da bu şekildeydi. Şimdiki sorumuzda ifadesinin en sade hali aşağıdakilerden hangisidir demiş. O zaman biz şu sekantı bir düzenleyelim. bir bölü cos kare x'tir diyelim. Bölü sinüs x. Daha sonra şurada bir payda eşitlemesi yapalım. O zaman ne oldu? Cos kare x eksi bir bölü cos kare x. Şimdi sinüs x aşağıda bu şekilde, bunu takla attıracağız. Yani bir bölü sinüs x diye yansıyacak. Bakın şurada bölmüş. O zaman böldüğümüz zaman ikinci kesi ters çevirip çarpıyorduk. Yani sin kare x eksi bir bölü bir oldu. Şimdi bizim ifademiz burası geldi. Bakalım şimdi düzenlenebilecek neresi var? Şimdi cos kare x eksi bir aslında bir eksi cos kare x'in çakması, yani eksi sin kare x'tir.
Şimdi sin kare x eksi bir de bir eksi sin kare x'in çakmasıdır. Burası da eksi cos kare x'tir. Şimdi o zaman ne oldu? Eksi sin kare x var yukarıda bir tane. bir var yukarıda. Bir de eksi cos kare x var. Değil mi? Şu eksileri artı yaptım artık. Onlardan kurtuldum. Alt tarafta bir tane cos kare x var. Bir de ne var arkadaşlar? Sin x var. Şuradaki artıları şöyle üstünü karalayalım. Çünkü hani sanki toplamı çıkarma işlemi gibi yansımasın. O zaman ne oldu? Oradaki cos kareler birbirini götürdü. Bir tane sin karenin sinini sadeleştirdim. Ne kaldı elimizde? Sinüs x kaldı. Yani doğru cevabımız Denizli'dir diyebiliriz. Şimdiki sorumuzda bir O merkezi birim çember verilmiş. O H'nin uzunluğuyla C B'nin uzunluğunun birbirine eşit olduğu söylenmiş. Şuradaki açı alfaymış. Bize ne diye soruyor? Buradaki K C'nin alfa türünden eşiti. Mesela nasıl yapalım? Şimdi buralarda birim çember olduğuna göre burası bir birimdir. Doğru mu? Mesela burası kosinüs x'tir ya da kosinüs alfadır. Burası da kosinüs alfadır. Doğru mu? Kosinüs alfadır. Şimdi mesela şu üçgenle şimdi şurası da sinüs alfadır. Sinüs alfadır. O zaman bunun bunu oranı, şimdi şunun şunu oranı, mesela buraya biz k dersek birin bir artı k'ya oranı sinüs alfanın ne olacaktır arkadaşlar? Kosinüs alfaya oranı olacaktır. Şimdi mesela bunu takla attırırsanız ne oldu? bir artı k dediğiniz şey, bunu da takla attırırsanız kos bölüsünden kotanjant alfadır. O zaman k dediğiniz şey ne yaptı arkadaşlar? Kotanjant alfa eksi bir yaptı. Yani doğru cevabımız nedir? Denizli'dir diyebiliriz. Şimdiki sorumuzda bize ne demiş? Fx eşittir üç tane sinüs dört x fonksiyonun grafiği verilmiş. Şimdi bakın şuradan başlamış sinüs fonksiyonu bir tam turunu şu şekilde ne yapmış? Tamamlamış. Şu şekilde bir tam turunu tamamlamış. Şimdi sinüs dört x dediğimiz için o zaman bizim periyodumuz ne oldu? iki pi bölü dörtten pi bölü iki mi oldu? O zaman bir tam turunu pi bölü ikide tamamlıyor. O zaman burası neye tekabül ediyor? Pi bölü ikiye tekabül ediyor. Doğru mu? O zaman burası onun yarısı pi bölü dört oluyor. Bakın şöyle bir o zaman bir hareketi şu şek şu hareketi pi bölü dört. O zaman aynı şekilde şu hareketi de bir pi bölü dörttür. Ama burası eksi pi bölü dört arkadaşlar. Şimdi birincisi bu. Yani o zaman bize bu boyalı bölgenin dörtgenin alanı sorduğunda o zaman şu şekilde bizim neyimiz belli? B D uzunluğumuz belli aslında. Doğru mu? Şimdi bize bir burası lazım. Bir de burası lazım. Aslında hani E çarpı F bölü ikiden biz bunu yaparız. Yani şununla şunun toplamını şuradaki B D ile çarpıp ikiye bölersek biz zaten dörtgenin alanını bulmuş oluruz. Şimdi A nokta, bu arada buradaki üç bizim fonksiyonumuzu bu şekilde üç oranında ne yapacak? Genişletecek.
Yani normalde bizim sinüs fonksiyonumuz şu şekilde bir ile eksi bir arasındayken siz üç sinüs x yaptığınızda bu fonksiyon bu şekilde üçe kadar çıkacak, eksi üçe kadar düşecek. Yani üç oranında ne yaptık? Genişlettik. O zaman bizim bir değil burası kaçtır? üçtür. Eksi bir değil burası eksi üçtür. O zaman şurası üç birim. Yukarıki üçgenin alanı, şu üçgenin alanını hesaplarsanız ne yaptı? Pi bölü iki artı pi bölü dörtten. Burası bu arada üç pi bölü dört yaptı. Neresi orası? Şurası arkadaşlar. Şu B D uzunluğu bizim için ne yaptı? üç pi bölü dört yaptı. Doğru mu? O zaman üç pi bölü dört çarpı üç bölü iki üstteki üçgenin alanı. Aynı şekilde alttaki üçgenin alanında tabanı üç pi bölü dört. E, yüksekliği burası da üç. Onu da o zaman iki ile çarpsak sonucu gitmiş oluruz. Bu ikiler birbirini götürdü. O zaman dokuz pi bölü dört bizim doğru cevabımızdır. Şimdi bize üç tane düzgün altıgen vermiş. Hatta kenar uzunlukları birbirine eşit olan ve buna göre bu açıları oluştur diyor ve o açıların diyor kosinüs, tanjant, sekant değerlerini bulmuş. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Şimdi şöyle bir altıgen çizmek istediğinizde, yani çizdiniz diyelim. Mesela şurası yüz yirmi derecedir. Bunlar birbirine eşit olduğu için buraları otuzar derecedir. Değil mi? İşte şuradan böyle birleştirdiğiniz zaman burası doksan kaldı. Burası otuzdur, burası altmıştır, işte burası altmıştır, burası altmıştır gibi. Ve aynı zamanda bizim e, altıgenimiz altı tane eşkenar üçgenden oluşuyor gibi ifadelerle biz ne yapmaya çalışalım? Kosinüs E O B E'yi bulmaya çalışalım. E, O, B nerede? Burada. Şimdi burası kaç derecedir? altmış derecedir. Yani bize neyi soruyor? Kosinüs altmış. O zaman ne olacaktır? Sinüs otuz. bir bölü ikidir. O zaman birinci öncülümüz yanlış. H O L. H O L. Şuradan şunu birleştiriyoruz. Bir de şuradan şunu birleştiriyoruz. Şimdi orası kaç yaptı? otuz yaptı burası. otuz da burası yaptı. O zaman tanjant altmış yaptı. Tanjant altmış, kotanjant otuzdur. O da kök üçtür. O zaman ikinci öncülümüz doğru. Klasik bir öğrenci taktiğiyle o zaman üçe kaldı bizim işimiz. Sekant N K M. N K M neresi Soner? N K M. Yani şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. N K M dediğimizde şu açı olacak. O açı da otuz derecedir arkadaşlar. O zaman sekant otuz aslında nedir? bir bölü kosinüs otuzdur. Kosinüs otuz kök üç bölü ikidir. Burası kök üç bölü iki. Takla atarsa iki bölü kök üç ya da dediği gibi iki kök üç bölü üç olacaktır. Yani doğru cevabımız Denizli'dir arkadaşlar.
Şimdiki sorumuzda üç tane eş dikdörtgen vermiş gördüğünüz gibi ve açıları da alfa ve beta'yı oturtmuş. Tanjant alfanın da iki bölü üç olduğunu söylemiş. Buna göre kotanjant beta nedir demiş. Şimdi kısa kenara A diyelim, uzun kenara B diyelim. O zaman burası uzun kenar yaptı, B birim. Şimdi burası A birim. O zaman burası da B birim. O zaman şuradaki üçgende şu kenar A artı B yaptı. Şimdi şurası A birim. Şimdi bunun tamamı B olduğuna göre buraya ne kaldı? B eksi A kaldı. Şimdi benim elimde şurada bir tane üçgen var. Bakın şu şekilde. Değil mi? Şöyle yapayım. Şuraya çizeyim isterseniz onu. Şu kenar B eksi A, şu kenar B artı A. Şu açıda alfa ve bize tanjant alfanın ne olduğunu söylemiş. iki bölü üç olduğunu söylemiş. O zaman biz tanjant alfayı üçgenden B eksi A bölü B artı A diye yazalım. Karşı bölü komşu. Bunu da iki bölü üç'e eşitleyelim. Daha sonra da ne yapalım? İçler dışlar çarpımı yapalım. O zaman iki B artı iki A eşittir üç B eksi üç A yapar. üç A'yı sola attım beş A. iki B'yi de karşıya attım da B yaptı. Demek ki B dediğiniz şey yani uzun kenar kısa kenarın ne kadar yaptı? beş katı yaptı. Şimdi şöyle bunu devam ettirelim. Mesela şuradan devam ettirelim. Şu şekilde bir üçgen çıksın karşımıza. Bakın şurası ve şurasının uzunluklarını hesapladığınızda biz neyi bulacağız? Kotanjant B'yi, beta'yı bulacağız. Şimdi buranın tamamı ne kadardı? Uzun kenar olduğu için B'ydi. Şimdi şurası A. O zaman şunu şuradan devam ettirirseniz burası da A'dır. O zaman şu parça, bakın birbirine karışmasın hiçbir şey. Şurası, şurası şöyle işlediğim yer. O zaman ne yapacaktır? B eksi A yapacaktır. Burası B eksi A ise bunun karşısı da B eksi A'dır. Doğru mu? O zaman şurası total olarak şu parçanın tamamı ne yaptı? Bir B burada var. Bir de B eksi A burada var. O zaman iki B eksi A yaptı. Şimdi geldik alt tarafa, yani şu parçayı bulmaya. Onu da yukarıdan ayarlayalım. Mesela burada bir A var. Sonra burada bir B var. Sonra burada bir A var. Yani orası toplamda iki A artı B yaptı. Yine kenara çizelim o üçgeni. Şu şekilde. Burası iki A artı B yaptı. Yukarısı da ne yaptı? iki B eksi A yaptı. Doğru mu? Şu açıda beta'dır. Bizden istediği şey neydi? Kotanjant beta. Kotanjant beta ne yapıyor o zaman? Komşu bölü karşıda iki B eksi A bölü iki A artı B yapıyor. Peki şuradaki veriyi kullanalım. B yerine ne yazalım? beş A yazalım. B yerine beş A yazarsak, buradaki B yerine beş A, buradaki B yerine beş A yazarsak on A dokuz A yaptı. Alt tarafta ne yaptı? beş yedi A yaptı. Buradan cevabımız ne gelir arkadaşlar? dokuz bölü yedi gelir diyebiliriz. Yani doğru cevabımız Denizli'dir.
Şimdiki sorumuzda alfa, beta ve teta'nın sıfır ile doksan kapalı aralığında olduğunu söylemiş. Sonra da bu şekilde bir sıralama vermiş. Açıların toplamlarının kosinüse yazıldığına dair ve hepsi ne oluyormuş? Dikkatli bakın, negatif oluyormuş. Buna göre üç tane öncül vermiş. Bunların hangileri doğrudur demiş. Şimdi bir tane birim çember çizelim. İyice olayı anlamaya çalışalım. Şimdi burası bire sıfır noktası. Burası da eksi bire sıfır noktası. Burası da nedir arkadaşlar? sıfıra bir noktası. Şimdi benim alfa açım ya da herhangi bir açım, şuradaki açım, tamam mı? Büyüdükçe kosinüs değeri, bakın buradayken yani kosinüs sıfır neydi? birdi. Kosinüs doksan neydi? sıfırdı. Kosinüs yüz seksen nedir arkadaşlar? Eksi birdir. Yani açı büyüdükçe, hatta iki bölgede dahil olmak üzere kosinüs ne yapıyor? Azalıyor diyebiliriz değil mi? Aynen. Yani büyük açının kosinüsü daha küçüktür. O zaman burada baktığınızda şimdi kosinüs alfa artı beta, yani burası daha küçükse diğerlerinden, o zaman alfa artı beta daha büyüktür. Büyüktür alfa artı teta'dan, o da büyüktür beta artı teta'dan. Şimdi ikili ikili kıyas yaparsak, bu ikisini kıyaslarsak beta'nın teta'dan büyük olduğunu söyleyebiliriz. Şu ikisini kıyaslarsak alfanın da tetalar giderse alfanın da beta'dan büyük olduğunu söyleriz. O zaman bunları birleştirdiğinizde alfa büyüktür beta, o da büyüktür teta olacaktır. Şimdi alfa teta'dan büyük müdür? Evet. Beta teta'dan büyük müdür? Evet. Alfa beta'dan küçük müdür? No. Hayır. O zaman doğru cevabımız ne geldi arkadaşlar? bir iki geldi. Yani doğru cevabımız Ceyhan'dır. Şimdiki sorumuzda arkların sıralamasını vermiş. Bunlardan hangileri doğrudur demiş. Şimdi ben diyordum ki ark gördüğünüz her şeye isim verin. Yani burası alfa olsun, burası beta olsun. O zaman sinüs alfa kök üç bölü ikiymiş. Tanjant beta da neymiş? birmiş. Buradan sinüs ne zaman kök üç bölü ikidir? altmış derecede. Tanjant ne zaman birdir? kırk beş derecede. O zaman alfa beta'dan büyük mü? Evet büyük. O zaman birinci öncülümüz doğrudur. Klasik bir öğrenci taktiğiyle şu ikisini eledik. Şimdi buraya A açısı, buraya B açısı diyelim. O zaman ne yaptık? Kosinüs A bir bölü iki, değil mi? Sinüs B de kök iki bölü iki yaptı. Bu şartlara göre B ne yaptı? kırk beş derece yapar. A ne yapar arkadaşlar? altmış derece yapar. Şimdi altmış kırk beşten büyüktür. A B'den büyüktür. Evet, ikinci öncülümüz de doğru. O zaman bu gitti, bu gitti. Doğru cevabımız Ceyhan oluyor. Ama biz yine bakalım. Şimdi mesela buna teta diyelim. Buna da beta diyelim. Tamam mı? O zaman ne yaptı? Tanjant teta eşittir eksi bir bölü iki. Tanjant beta da ne yapar arkadaşlar? üç yapar. Şimdi tanjant fonksiyonu ya da arc tanjant bu değerleri aldığında görüntü kümesi nerede olmalıdır? Eksi doksan ile doksan arasında olmalıdır. Doğru mu? O zaman tanjant bir bölü ikiyi nerede alacak? Dördüncü bölgede alacak ama mesela eksi bir açıda alacak. Yani bizim tetamız atıyorum eksi kırk gibi sallıyorum bir açı olacak. Burada tanjant beta üç ise bu beta ise ne olacak mesela? yetmiş sekiz gibi bir açı olacak.
Doğru mu? O zaman teta'nın beta'dan ne olduğu söylenebilir? Kesin küçük olduğu söylenebilir. Yani çünkü teta nedir? Negatiftir, beta da pozitiftir. O zaman üçüncü öncülümüz yanlıştır. Dediğimiz gibi doğru cevabımız ne geldi arkadaşlar? Ceyhan geldi. Şimdiki sorumuzda A B C D ve A E F G eş dikdörtgenmiş. O zaman uzun kenar uzunlukları sekiz, kısa kenar uzunlukları da altı birimdir diyebiliriz. Mesela A E sekizmiş. Yukarıdaki şekilde verilen birer köşesi ortak eş dikdörtgenlerin E ve D köşeleri arasındaki uzaklık iki kök olmuş. O zaman E ile D arasındaki uzaklık iki kök on, buraya iki kök on yazdım. Şimdi bana ne soruyor? A B E üçgenin alanını. Şimdi ben bu açının eğer ki sinüsünü bilirsem, yani bu açının sinüs değerini bulabilirsem, şu alfanın sinüs değerini bulabilirsem ben buradaki üçgenin alanını, yani alan A B E'yi ne diyebilirim? bir bölü iki sekiz çarpı sekiz çarpı sinüs alfadır diyebilirim. Şimdi bunu burada boşluk bırakalım. Şimdi orayı dolduracağız çünkü birazdan cevabını vereceğiz. Yani burası ne yaptı? sekiz kere sekiz altmış dört, otuz iki kosinüs, pardon otuz iki sinüs alfa yaptı. Şimdi benim amacım ne? Şuradaki alfanın sinüs değerini bulmak. Şimdi onu bilmeyeyim de mesela şuraya beta diyeyim. Şurada kosinüs teoremi uygulayarak beta'nın kosinüsünü bulayım. Oradan da ne yapalım? Alfaya geçiş yapalım. O zaman kosinüs teoremi uyguluyorum. Yani iki kök onun karesi eşittir altının karesi artı sekizin karesi eksi iki çarpı altı çarpı sekiz çarpı ne yaptı arkadaşlar? Kosinüs beta yaptı. O zaman kırk eşittir. Burası yüz yapar ikisi. Eksi burası da kaç yaptı? doksan altı kosinüs beta. doksan altı kosinüs beta ne yaptı? altmış yaptı. O zaman kosinüs beta da altmış bölü doksan altıdan altı on ikiye bölsek, hatta on ikiye bölsek, evet on ikiye böldüğümüzde beş, on ikiye böldüğümüzde ne yaptı? sekiz yaptı. Şimdi dikkatli bakalım. Şuradaki alfa ve beta açıları birbirini doksan dereceye tamamlıyor. Birbirini doksan dereceye tamamlayan açıların sin kosları birbirine eşit. Kosinüs beta beş bölü sekiz ise buradan sinüs alfaya da biz ne diyebiliriz? beş bölü sekiz diyebiliriz. Ve buradaki sinüs alfanın da karşılığını beş bölü sekiz olarak yazalım. otuz iki çarpı beş bölü sekizden dört kere beş ne yapacaktır arkadaşlar? yirmi yapacaktır diyebiliriz. Yani doğru cevabımız Ceyhan'dır.